Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Mitsubishi Electric'in inverter ailesinden CS80 serisi AC motor sürücüsüne harici start ve dahili hız işlemi nasıl uygulanır bunu inceleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar daha önceden hazırlamış olduğum şu şekilde küçük bir deney setim var ve start butonumdan çıkan iki kablom hemen şu kısımda. Bu iki kablomu birini PC klemensine giriyorum. Diğer kablomu ise ileri yönde dönmesini istiyorsam motorumun STF ucuna, diğer reverse yani geri yönde dönmesini istiyorsam STR klemensine giriyorum. Örnek olarak ben şu an STF klemensine ileri yön için kablomu bağladım. Hemen kapağımı geri kapatarak cihazıma artık enerji verebilirim. Cihazımıza enerji verdiğimizde şu anda görmüş olduğunuz ana ekran karşınıza gelecektir. Harici start ve dahili hız işlemi için değiştirmemiz gereken çalışma modlarının seçiminin yapıldığı parametre 79'un içeriğini değiştirmek üzere set tuşuna bir kez basarak parametre listesine giriş yapıyorum. Ve ilgili parametrem olan parametre 79'a gitmek için yukarı ok tuşuyla parametre 79'a geliyorum. Set tuşuna bir kez basarak içerisine giriyorum ve harici start dahili hız için değerimi 3 olarak set ediyorum. Ekrana 3 geldiğinde set tuşuna bir kez basarak seçimimi onaylıyorum. Mod tuşuna 2 saniye basılı tutarak ana ekrana tekrar geri dönüyorum. Frekansımı kontrol etmek için ana ekrandayken yukarı ok tuşuna basılı tutarak 0 olan değerimi yükseltiyorum. Örneğin 5 Hz'de çalışmasını istiyorsam 5.00 ekrandayken set tuşuna bir kez basarak seçimimi onaylıyorum. Şu an start işlemi için cihazımız hazır. Frekansımızı da ayarladık. Artık startı verebiliriz. 01 anahtarımı çevirerek motoruma start veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi motorumuz dönmeye başladı. Diğer yönde dönmesini istiyorsam STF klemensinde bağlı olan kablomu STR klemensine geçirmem gerekiyor. Eğer hızımızı starttayken değiştirmek istersek yukarı ok tuşuna basarak arttırıyorum. Örneğin hızımı 10 Hz'e ayarlamak istiyorum. Ekrana 10.00 geldiğinde set tuşuna bir kez basarak seçimi onaylıyorum ve motorumun hızlandığını görmekteyim. Hızımı düşürmek istersem yine aynı şekilde aşağı ok tuşuna basılı tutarak istediğim değere gelip set yaparak seçimi onaylayabilirim.
Start işlemini kesmek istersek yine 01 anahtarımı kapatarak motorumu durdurabilirim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda harici start ve dahili hız işlemi CS80 serisine nasıl uygulanır bunu gördük. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla alakalı merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz sorularınızı aşağı yorum olarak bırakmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.